Goodbye, motherfucker!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kanalımızın ilk videosuyla birlikte Survival Games çekiyoruz. HiveMC serverındayız. E, bildiğiniz gibi M C S G'de çok kişi, M C S'de çok video çekiyor Türkiye'de. Fakat hacker olduğundan dolayı çok fazla çekilemiyor. E, bu nedenle de HiveMC'de çekmeye karar verdik. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. İlk oyunumuz gayet güzel. Şu şekilde. Şu alandan gidelim bakalım. Bize neler çıkacak. Çok kötü çıkıyorum ya. Güzel. Şurada bir tane chest var. Büyük ihtimalle chest açmıştır. Açmamış diyecekken açmış. O taş kılıç. Ve orada bir kapışma var. Ben de clean up'a gidiyorum. Gayet güzel bir şekilde. Ve lag girdi. Böyle lag görmedim ben. Okey. Fena lag girdi. Okey, here we go. Nasıl olduysa taş kılıç kırıldı. Belki de ilk defa görüyorum. Hı, taş kılıç burada yine. Öyle böyle bir lag görmedim ya. Şöyle bir zevkline girelim. Şu şekilde, okey. Hazırız. Crafting table varmış burada, bunu unutmayalım. Ee, bu arada bayağı bir konuşmadım. Genellikle konuşurken oynayamam. Öyle bir insanım ben. Çoğu kişi de o şekilde oynayamaz. Bilirsiniz belki. Teamler almasın ki.
Belki de iki kişi alabilir diye. Şurada bir crafting table vardı aynen. Hemen buradan yapabildiğimiz kadar ekmek yapalım. Geri kalanını at. Gel şuraya. Okey. <clears throat> Hazırız. Birazcık daha chest açalım. Olta çıktı. Fazladan olta iyidir. Uf. Artık ölürsem ben intihar ederim gibi bir şey olur. Okey, hazırız. Let's do this. Bayağı da bir lag var bende ama bence bunun çok sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Hala adam göremedim. Şurada yemek varmış. Evet, artık adam avlayabiliriz. Hemen koşalım koşalım koşalım. Burada hiçbir adam kalmadı demek ki. Çünkü bayağı bir adam vardı burada. Kestik hepsini. Ve son bir kişi kalmış. Şöyle kendi atalım. Serimiz bayağı güzel. Tek istediğim şu an ölmemek. Etrafta hiçbir adam yok. O zaman uzaklaşalım. Hemen kendimize hazırlanmış olalım. Ama golden chestplate almamışlar. Chain kask da almamışlar. Bunları almayanlar varsa eğer büyük ihtimalle o yerde diamond var. Ben kazma kadayı atmışsa artık.
Şu an hala hiçbir adam göremedik. Buna üzülüyorum. Etrafta hiçbir adam yok. Ciddi anlamda üzüldüm. Yay da bulduk. Bu senin de ama altı kişi kalmış bu arada. Adamlar kapışa dursun. Biz hala item kasıyoruz. Burada sesim az çıkabilir çünkü ee, nasıl desem, işte mikrofon fazla ol, olduğu zaman bayağı bir cızıltı çıkıyor. Bu arada birazcık e, hastayım, nezleyim daha doğrusu. Bu yüzden az önce olduğu gibi burnumu çekebilirim arada bir. Ve etrafta neden ben hala adam göremiyorum? Anlamış değilim. Bir kişi kaldı. Oo, deathmatch. Bakalım, video çekmek üzere şu ana kadar sadece bir kişi kestik. O da zaten lag ve clean up'tan dolayıydı. Clean up yapmak benim suçum değil. Rotam o taraftaydı ve karşımda bir adam vardı. Şu lekeyi sileyim. Adamı zannediyorum hep. Şöyle. Okey. Son kırk saniye. Hala hiçbir adam göremedim. Şu şekilde. Hala bir diamond'ımız var. Keşke bir diamond daha olsaydı. Ya da bir golden sword. Crafting table da var. Hemen şuradan birazcık yapabildiğimiz kadar. ki dört tane ok yapalım. Geç şunlar kalsın. Hadi bakalım. Let's go. Şuna bir team alalım. Team. Adam sanırım hacker ya da lagger. Ya da bana öyle geldi. Allah. Adamda hack gibi bir şey var. Ya da bana öyle geldi.
Crafting de yok burada. İşimiz gayet zor. Go. Lag var bende ya. Oyun da kastı. Ve bende bayağı bir lag var. Hemen böyle şöyle slash fix yazalım. Bir işe yaramadı. Adam nasıl oluyorsa sıkıldı. O bende bayağı bir lag var. En azından deathmatch'e kaldık. Bu bize yeter. O çakmak. En, en sevdiğim şeylerden biri. Adamda da ne ok varmış ya. Vurduk. Oo, bir kalp. Şöyle dördü alalım. Yakabilseydim iyiydi. Yakabilseydim iyiydi. Yakabilseydim iyiydi. Hadi. Tam solda adam alacağız. Hadi be. Neredeyse alıyorduk. Neyse arkadaşlar, en azından video şeklinde deathmatch'e kaldık. Ee, bayağı iyi bir deathmatch oldu. Adam Stone Sword'da dalsaydı büyük ihtimalle almıştık. Bayağı iyi daldık. Bir de yakabilseydik bence kazanabildik. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.